Yeniden Refah Partisi demek, milli görüş demektir. Milli görüş çizgisinde siyaset yapmak üzere yola çıkmış bir partidir. Bundan dolayı da büyük bahtiyarlık, büyük kıvanç duyuyoruz. Çünkü milli görüş demek elli sene boyunca, altmış dokuzdan günümüze kadar elli iki sene boyunca milletin yüzünü güldüren görüş demektir. Milletin derdiyle dertlenen ve milletin derdine derman olan görüş demektir. Aynen elli iki sene önce olduğu gibi bugün de bundan sonra da kurtuluşun adresi, bütün bu çekilen sıkıntıların ilacı olmaya devam edecektir. Bu sebeple Milli Görüş'ün temsilcisi Yeniden Refah Partisi olarak Türkiye'nin dört bir yanında yaptığımız çalışmalarda bu hususu özellikle ifade ediyoruz ve milletimizin de bu noktada büyük teveccühüne mazhar oluyoruz. Bundan dolayı da büyük bahtiyarlık yaşıyoruz. Bu heyecan, bu azim, bu aşk, bu fedakarlık, bu dava şuuru olduğu müddetçe önümüzde hiçbir engel duramayacaktır. Biz, siz samimi dava erlerinin aşkıyla, coşkusuyla, fedakarlığıyla, gayretiyle aynen birinci kırk yılda olduğu gibi ikinci kırk yılda da milli görüşün zaferine hep birlikte ulaşacağız inşallah. Bu ülke, bu millet çok büyük sıkıntılar çekti. Ancak şu andan itibaren yeniden Refah Partimizi kurduğumuz günden itibaren bu aziz millete müjde veriyoruz. Diyoruz ki artık yeniden refah var, artık çare var, artık çözüm var, artık umut var, artık kurtuluş yakındır diyoruz. Neden böyle? Çünkü aynen Erbakan hocamız gibi, aynen birinci kırk yılın isimsiz kahramanları gibi, dava erleri gibi ikinci kırk yılda da yeniden Refah Partimizin çatısı altında siyaseti ibadet olarak gören anlayışla, önce imtiyazlılar değil, önce millet anlayışıyla Allah rızası için milletin derdiyle dertlenerek, milletin derdine derman olma aşkıyla, kendi şahsı için, kendi nefsi için, kendi geleceği için değil, milletin derdine derman olmak için siyaset yapan kadrolar ikinci kırk yılda yeniden refah kervanıyla yeniden yola revan oldu da onun için. Cenab-ı Allah inşallah ikinci kırk yılda da yeniden Refah Partimizle bu aziz milletin yüzünü güldürmeyi bizlere nasip eylesin. En son olarak Refah Partimizin meşhur sloganıyla bitiriyorum. Refah gelecek, yüzler gülecek, refah gelecek, zulüm bitecek inşallah. Bir kez daha kıymetli ilçe başkanımıza, bugün seçilecek olan yönetime, delegelerimize hayırlı olsun diyorum, tebrik ediyorum. Bütün emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit.